Değerli katılımcılar, şu anda T-70 helikopterimiz bir tahliye uçuşu hazırlığı içerisinde. Pistte şu anda kahraman Türk askerlerini görüyorsunuz. Askerlerimiz şu anda tahliye uçuşu için hazırlıklarını yapıyorlar. Onlara kocaman bir alkış gönderelim. Kahraman askerlerimiz platformda yerlerini aldılar ve işte alkışlarla kuvvetli bir alkış alalım. Tahliye uçuşu başlıyor. T-70 helikopterimizle birlikte özel kuvvetlerin. O an geldiğinde bu helikopterler sadece askerlerimizi değil, milletimizin onurunu, şerefini ve bağımsızlığını taşıyor. Her kalkışında gökyüzünde vatan sevgisini yankılatan bu helikopter milletimizin koruyucu kalkanı olarak görev başında.